Değerli yetiştiriciler, besi rasyonlarında en çok kullanılan soya küspesi tabii ki önemli bir küspedir. Özellikle protein oranı çok yüksek ve mevcut içerisinde bulunan proteinin bypasslık oranı da birçok küspeden çok daha üstündür. Fakat biz besicilikte rasyon yapılırken en ucuz ham maddeyle en karlı et verimi hedefinde olduğumuz için, yani kullandığımız rasyondaki soya küspesi eğer temini, maliyeti arttığı zaman bunu, bunu rasyonumuzdan çıkarmamız gerekir. Ne zaman bu kaliteli küspeleri kullanırız? E, maliyeti uygun olur, ucuz olur ve rasyonumuzun içerisine girer. O zaman soya küspesini kullanabiliriz. Alternatif birçok küspe vardır. Ayçiçeği küspesi, mısır, e, pamuk tohumu küspesi e, gibi ülkemize çok rahat ulaşabileceğiniz küspeler var. Bunları so, soya küspesiyle kalite olarak belki kıyaslayamayız ama fiyat olarak kıyasladığımızda terazi ülkemizde bulunan küspeler yönünde gösterirse bu rasyonları, e, bu ham maddeleri rasyonlarımıza girmemiz elzemdir.